AK Parti Yerel Yönetimlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kayseri mitingi hakkında açıklamalarda bulundu. Özhaseki, mitinge yetmiş bin kişinin geldiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kayseri mitingi hakkında konuşan AK Parti Yerel Yönetimlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, yapılan açılışlara ve bunların yatırım bedellerine dikkat çekti. Özhaseki şöyle konuştu.
Tam otuz milyarlık açılış vardı. Bu Kayseri tarihinde yapılmış olan herhalde en büyük açılışlardan birisi olsa gerek veya en başında olanı olsa gerek. Burada seksen üç tane kamuya ait, bakanlıklarımıza ait açılışlar vardı. Yani TOKİ, İller Bankası, Milli Eğitim, Üniversite, askeri tesisler, ulaştırmaya ait ve bir de ayrıca bizim için, Kayseri için önemli olan e, Sağlık Bakanlığı'na ait açılışlar vardı. İçerisinde Develi, Yahyalı, Bünyan, Sarız gibi devlet hastanelerinin ve birçok sağlık merkezinin de açılışı vardı. Bunların toplam bedeli, kamunun yapmış olduğu bu yatırımların bedeli beş nokta iki milyar lira. Topladığımız zaman yirmi dokuz nokta yedi milyar, yani tam otuz milyarlık açılışı e, cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın geldiği bir günde yapmış olduk. Yine Ulaştırma Bakanlığı'na ait yıllarca konuştuğumuz lojistik köyün temel atma törenini de yaptık. İkisi yirmi dört milyarı buluyor. Lojistik köyün de altı yüz yirmi bin metrekare alan üzerine kurulduğunu bilmemiz lazım. bir nokta sekiz milyon ton taşıma kapasitesi olacak. Kayseri'de bütün sanayicilerimizin beklemiş olduğu önemli bir hizmetti. Toplamda tam elli dört milyar liralık bir temel atma ve yatırımla karşı karşıyayız. Çok şükür bizim şehrimiz için bunlar önemli. Yani bir taraftan hızlı tren önemli. Çünkü hem turizm hem ticaret hem sanayi açısından Ankara-İstanbul bağlantısı çok önemli diye görüyoruz. Eğer kışın dikkat ederseniz Erciyes'teki gelen taksilerin, otobüslerin plakalarına bakarsanız çevremizden Ankara-İstanbul tarafından ne kadar çok otobüs geldiğini, taksi geldiğini görürsünüz. Böyle olunca e, adeta hızlı tren Kayseri'ye, Kayseri turizmine, Erciyes Dağı'na da can verecek bir proje olarak önümüzde duruyor. Şu anda Kayseri'de bin iki yüzden fazla firma bana yer verin, ben burada fabrika yaptırmak istiyorum diyor. Bu Türkiye'de ne kadar çok yatırım yapma isteği olduğunu, Kayseri özelinde ne kadar çok yatırım yapma isteği olduğunu da ortaya koyuyor. Bu bizim için sevindirici. Her bir yatırım üretim demek, istihdam demek, ihracat demek, nihayetinde de tabii ki bu şehre bereket demek, hayır demek, güzellik demek.
Kayserimizde açılacak bu yeni alanla ilgili de bin iki yüz kişinin müracaat ediyor olması bizi de sevindirdi arkadaşlar. E, miting meselesine gelince umduğumuzun üzerindeydi. Böyle bir sıcakta, seçim atmosferinin olmadığı bir dönemde yetmiş bin kişi emniyet kayıtlarına göre Cumhuriyet Meydanı'nda olması bizim açımızdan da bir başarıydı.